Günün ortasında enerjiniz düştü, gözleriniz kapanıyor ve eliniz o üçüncü kahveye veya şeker dolu enerji içeceğine mi gidiyor? Vücudunuza ani bir şeker yüklemesi yapıp sonra daha da yorgun düşmek yerine size saatlerce süren, temiz ve doğal bir enerji verecek harika alternatifler var. Bu 3 dakikada mutfağınızdaki malzemelerle hazırlayabileceğiniz 4 farklı ve lezzetli enerji içeceği tarifini paylaşacağız. Hazırsanız canlanma zamanı. Güne başlamanın en iyi yolu. Bu smoothie kan şekerini dengeleyen lifler, demir ve vitaminlerle dolu. Bir avuç ıspanak, yarım yeşil elma, yarım muz, bir parça taze zencefil ve biraz limon suyunu blender'a atın. Su veya bitkisel süt ekleyip pürüzsüz olana kadar çekin. Şekerli kahvelerin aksine bu içecek size saatlerce sürecek sürdürülebilir bir enerji verir. Kahveye sağlıklı bir alternatif mi arıyorsunuz? İşte karşınızda altın süt. Zerdeçal içerdiği kurkumin ile güçlü bir antiinflamatuardır ve yorgunlukla savaşır. Bir bardak bitkisel sütü ısıtın, içine bir çay kaşığı toz zerdeçal, bir tutam karabiber, yarım çay kaşığı toz zencefil ve tarçın ekleyin. İsteğe bağlı olarak bir çay kaşığı bal ile tatlandırın. Hem içinizi ısıtır hem de zihninizi açar. Performansınızı doğal yollarla artırmak ister misiniz? Pancar, içerdiği nitrat sayesinde kaslara giden oksijen miktarını artırır ve dayanıklılık sağlar. Nar ise güçlü bir antioksidandır. Bir adet haşlanmış veya küçük bir çiğ pancarı, bir avuç nar tanesi ve birkaç dal taze nane ile birlikte katı meyve sıkacağından geçirin veya blenderda su ekleyerek çekin. Bu sizin doğal roket yakıtınız. Yorgunluğun en büyük nedenlerinden biri susuzluk ve mineral kaybıdır. Spor sonrası veya sıcak bir günde kaybettiğiniz elektrolitleri geri koymanın en doğal yolu bu içecektir. Bir bardak suya yarım limonun veya portakalın suyunu sıkın. İçine bir çay kaşığı bal veya pekmez ve bir tutam Himalaya tuzu ekleyip karıştırın. Hazır sporcu içeceklerinden çok daha sağlıklı ve etkilidir. Gördüğünüz gibi doğa bize enerji ve canlılık için ihtiyacımız olan her şeyi cömertçe sunuyor. Bir dahaki sefere enerjiniz düştüğünde şekerli ve yapay ürünler yerine bu basit tariflerden birini deneyin ve vücudunuzdaki farkı anında hissedin. Unutmayın, gerçek enerji kutularda değil, doğanın kendisinde gizlidir. Sağlığınıza. Bu tür pratik ve sağlıklı tarifler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.